Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, Rusya Ukrayna'ya saldırırsa bedeli ağır olur. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Rusya ile Ukrayna konusunda artan gerilimin diplomasi yoluyla çözülebileceğini umduğunu, ancak Rusya'nın bu ülkeye saldırması halinde ciddi zarar göreceğini söyledi. Sağlık Bakanı Lauterbach, Omikron son varyant olmayacak. Almanya Sağlık Bakanı Lauterbach, gelecek haftaların oldukça zorlu geçeceğini belirterek Omikron'un son varyant olmayacağı uyarısında bulundu. Alman virolog Drosten ise pandeminin iki bin yirmi iki sonunda bitebileceğini söyledi. Almanya koronavirüs vaka sayısı sekiz milyonu geçti. Almanya'da koronavirüsten tespit edilen kişi sayısı son yirmi dört saatte otuz dört bin yüz kırk beş artarak sekiz milyon yüz yirmi ikiye yükseldi. Dünyaca ünlü bankanın başkanı istifa etti. Credit Suisse Yönetim Kurulu Başkanı Antonio Horta Osorio, Covid on dokuz kurallarını ihlal ettiği gerekçesi de dahil olmak üzere şirket içinde kendisine karşı başlatılan soruşturmanın ardından istifa etti. Almanya ile Telegram arasındaki gerilim büyüyor. Almanya son dönemde özellikle korona protestolarının örgütlenmesiyle gündeme gelen Telegram'a baskıyı arttırıyor. Telegram, aşırı sağcı ve komplo teorisi içeren paylaşımlara karşı hükümetle işbirliğine yanaşmıyordu. Almanya Dışişleri Bakanlığı'ndan Yusuf Yerkel açıklaması. Finans ve ticaret eğitimi olmamasına rağmen Frankfurt Başkonsolosluğu'na ticaret ateşesi olarak atanan Yerkel'le ilgili Almanya Dışişleri Bakanlığı da konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Bu şahısla ilgili hiçbir şeyi teyit etmiyoruz diyerek bir yalanlama ya da bir doğrulama yapılmayacağını vurguladı. Bir anlamda konunun Türkiye'nin sorunu olduğu mesajı verildi. Hükümet zorunlu aşı yaşını yükseltiyor. Koronavirüs salgınına karşı çok sıkı önlemlerin alındığı Avusturya'da yeni kısıtlamalar ve yasaklar gündemde. Avusturya'da hükümet bugün zorunlu koronavirüs aşısı yaşını on sekizin üzerine çıkarmayı gündemine aldı. Avusturya Korkmaz'ın A B D'ye iadesine karar verdi. Avusturya adli makamları Amerika Birleşik Devletleri'nin Sezgin Baran Korkmaz'ın iadesine ilişkin talebini kabul etti. Gözler şimdi Avusturya Adalet Bakanlığı'na çevrildi. Bakanlık Korkmaz'ın Türkiye'ye mi yoksa A B D'ye mi iade edileceği konusunda karar verecek.